Bu, bu şekilde. Bence e, bu üç bin dört yüz sayısının hızla üstünde basa basa, yani insanlar biraz e, sosyal sorumluluk anlamında elini taşın altına e, sokması gerektiğine inanan biz koruyucu ailelerdeniz. Ne kadar çok bu süreçte e, koruyucu aile hizmetini veren aileleri çoğaltabilirsek e, bu çocuklar çok kısa sürede şey yapacaklardır. Yani sağlıklı, mutlu, huzurlu bir e, yuva ortamına kavuşacaklardır.
Pekala, bunun ihtiyacı olan çocuklarımız sayısı Denizli'de belli mi? O konuda bir bilginiz var mı?
Tam net bir şey, çünkü gelip
Her gün değişiyor.
Hmm.
gitmeler oluyor.
Beş tane çocuğu koruyucu aileye yerleştiriyorsunuz. Arkasından sekiz tane çocuk geliyor kuruma.
Hı hı.
Yani o süreç çok değişken.
Evet.
Şimdi kurumda çok az çocuk var.
Net bir sayı vermek mümkün değil yani.
üç dört tane bebek grubunda var. üç dört tane üç altı yaşta var.
Değişken bir durum.
Büyük bir çoğunluğu artık sev, çocuk evlerinde. O küçük ev modelleri var, oradalar.
Hı hı.
Yani gene de e, ihtiyacı olan yüze yakın çocuk var tabii ki sevgi ve çocuk evlerinde dahil edersek. E, ama daha üst yaş grubu çocuklar bunlar. Hani küçük yaş grubu çocuklar kalmadılar. Hemen hemen bittiler ama dediğim gibi sayı her an değişiyor.
Pekala, şeyi sorayım bu.
Sirkülasyon hızlı.
Evet.
Evet, verilenler ve tekrar yurda bırakılma anlamında sayıda bir sabitlik yok.
E,
Yani bugün
hmm.
Çok değişken.
koruyucu aileye yerleştiriyor, ertesi gün tekrar gelebiliyor. Net bir sayı olayı yok yani öyle.
Pekala, bu çocuklarımızla e, koruyucu aileler arasında e, duygu yüklü konularda oluyordur herhalde, muhabbetler de oluyordur.
Hem veriyorsunuz hem alıyorsunuz. Çok güzel şeyler var.
Onlarla ilgili böyle ilginç şeyleriniz var mı? Diyaloglarınız var mı?
Vallahi anılarımızdan kocaman kalın bir kitap <laughs> çıkar herhalde, değil mi?
Yok, sadece böyle
Evet, dernekte de var zaten böyle bir defterimiz var, anı defteri gibi.
hı hı.
Oraya gelen kişiler, hem, evet, yani oraya not da düşebiliyorlar.
En kısa olanlar ve en ilginçlerinden eğer hatırlayabilecekseniz.
İsteyen oraya kendi şeyini, iletişim bilgilerini de yazabiliyor veya duygu düşüncelerini de aktarabiliyorlar ama şimdi her ailenin hikayesi farklı.
Hı. Farklı. Hı hı.
Yani ben örneği kendimden vereyim isterseniz.
Tamam.
Yani bambaşka bir duygu. Bu ancak hani bir televizyon programı izliyorum bazen, işte bir şehrimizden bahsediyor, başşehrimizde İstanbul yaşanması gereken şehir diye. Biz geçen haftada gittik, çocukları İstanbul'a da götürmüştük bir gezi anlamında, ünlülerle buluşturmuştuk.
Hı hı.
Hakikaten İstanbul yaşanılacak, böyle yaşanması gereken, bir iki günde kitaplarla okunacak bir şehir değil. Onun da farkına vardık ilk defa gittiğimiz için.
Onu pardon şöyle düzeltiyorum Selahattin Bey.
Yani buyurun.
Herkes İstanbul, İstanbul, İstanbul diye diye İstanbul'u çok fazla, gereğinden fazla büyüttüler. Ben onu e, <laughs> eğer izin verirseniz şöyle düzeltmek istiyorum.
Evet. Çok ağır.
Veya ben fikrimi en azından şöyle söylemek istiyorum. İstanbul yaşanılacak değil de gezilecek yer.
Evet, yani işte yaşanma anlamında, yani
Gezilecek yer kesin.
Kesinlikle yaşanacak bir yer değil.
ben e, orada fiziksel anlamda yaşanmadan değil, gezme, hakikaten tarih, tarih fışkırıyor.
Evet. Evet.
Her tarafı tarih fışkırıyor.
Hı hı.
Yani uzunca bir sürede herhalde orayı gezmek mümkün değil. Yani e, bizim şu anda bizim aileye katılan e, dokuz yaşında bir kızımız var.
Hı hı.
E, bizle beraber üç senedir, yaklaşık üçüncü seneye giriyoruz.
O kadar oldu mu?
<laughs> Oldu.
Kendi kızınızdan bahsediyorsunuz.
Evet, bize
Evet.
Koruyucu aile.
katılan koruyucu ailesi olduğumuz kızımızdan bahsediyorum.
Size katılan. Hı hı.
Ben sınıf öğretmeni olduğumu söylemiştim. Aynı zamanda benim sınıfta. <laughs> yirmi dört saat benimle.
Oh, harika.
Eşim de öğretmen, başka bir okulda öğretmen.
Hı hı.
Biz beraber gidiyoruz, beraber geliyoruz. E, yiyip içmemiz, ev içindeki işte sosyal aktivitelerimiz, okumalarımız, her şeyiyle e, oldukça şey. Örneğin akademik başarısı çok düşük e, olarak bize katıldıktan sonra ki e, Ayfer Hanım her fırsatta bunu e, örnekler.
Ben gene dillendireceğim. <laughs>
<laughs> Hakikaten çok yüksek akademik başarıya ulaşan bir çocuk oldu.
Hmm.
Mesude geldiği zaman ok- okumayı yazmayı bilmiyordu.
Okuma yazma bilmiyordu. Birinci sınıfta okuma yazma.
Birinci sınıf ikinci dönemde
Evet, ikinci dönemin
Yıl sonunda.
geldi ve okuma yazma bilmiyordu.
sonuna, yıl sonuna doğru okuma yazma e, yoktu. Şimdi e, elbette zaten yani birinci sınıf öğrencisinin e,
Normalde geç kalınmış bir durum yani, değil mi?
İhmalden tabii ya çocuklar
evet Aralık gibi falan en geç Ocak'ta okuması gerekiyor. Yani bu harf yöntemi biraz daha kolay bir yöntem.
Hı hı. Hı hı.
Diğer e, cümle yöntemine göre. Yani normal zekaya sahip, I Q'su normal olan bir öğrenci o sınıfta okuma yazmayı öğrenmesi gerekiyor ama bu çocuklarda işte travmalardan kaynaklanan, itilmişlikten, dışlanmışlıktan kaynaklanan böyle bir e, durumu vardı. Şu anda e, derece yapabilecek düzeyde bir seviyeye geldi.
derece yapıyor.
Ha bu belki bizim öğretmen olmamızdan da kaynaklanıyor olabilir. Biz sadece var olan potansiyeli işledik.
Açığa çıkarıyorsunuz ya çocuğun zenginliğini.
Ama evet, öğretmenim demesi bir başka, babacığım demesi bir başka. Yani yaşanması gereken bir şey. Bence evet. Hakikaten bu aileler bunu bir daha değerlendirmesi gerekiyor. Koruyucu ailelik en azından aklın köşesinden geçen ailelerimiz varsa ki öğretmenlere buradan ben sesleniyorum. Mutlaka bu zevki yaşasınlar. Bu tadı alsınlar.
O zaman sizin iki, her ikinizin öğretmen olması bir tesadüf değil o zaman. Yani gerçekten öğretmenlerin bu konuya
<laughs> Evet, yani bizim
Öğretmenler
daha yatkınlar,
derneğimiz yedi
duyarlı, evet.
daha.
kişilik yönetim kurulumuzda e, dört tanemiz öğretmen. Bir akademisyen.
O zaman biz de şey yapalım, bütün meslekleri böyle e, yarıştıralım olmazsa. <laughs> Salı günkü toplantıları bekliyorsunuz o zaman derneğinizdeki.
Evet, evet.
Evet, bekliyoruz.
Bence öğretmenlerin koruyucu aile olmasını öneriyorum ben de. Hani o duyarlılık çocukta, bu duyarlılık, bu çocuklarımızda bence duyarlılık gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü yaşadıkları o olumsuz anıları unutturabileceğiniz, valla dedim ya benimkinden koca ciltli bir kitap olur.
Sizin var mı öyle bir şeyiniz, e, anınız? Onun içinden bir tanesini seçelim.
Dört çocuğun e, anası birlikte.
Hı hı.
Ya bazıları sizi o kadar e, üzüyor, bazıları o, o kadar mutlu ediyor ve çok heyecan veriyor bazen ve sonra da şunu anlıyorsunuz. Evet, ben çok doğru bir yerdeyim. İyi ki de bu işin içindeyim duygusu aşılıyor size.
Hı hı.
Valla benim e, anlattığım anı, anlatacağım anı belki biraz üzecek insanları ama şey e, çok etkiledi beni, o yüzden anlatacağım.
Yok yani o olan yaşanan bir şey. Tamam. Tamam.
Benim de küçük kızım var, üç yaşında geldi ailemize. E, abla kardeş de onlar, üç ve beş yaşında iki kardeş.
Hı hı.
beş yıldır beraberiz. Şimdi artık sekiz yaşında ikinci sınıfa gidiyor, ilkokul ikinci sınıfa. Ee, çok bana düşkün, inanılmaz bir de şeyi var, bağlılığı var bana karşı. Çok güvendiği, en güvendiği insanlardan biri benim. Muhtemelen bu çocukların geçmişte yaşadıkları o kaybetme duygusu ağır basıyor ve hak ettiğimizden çok fazla bize bağlanıyorlar. Hak ediyoruz mutlaka bunu ama ama bir bağımlılığa dönüşüyor neredeyse çocukların bağlılığı. İşte okula gidecek ve ben de bir gün evde kalmak istedim. Çünkü her zaman beraber çıkıyoruz. Eve gid o okula gidiyor, ben derneğe geliyorum falan. Ee, sen niye kalıyorsun dedi bana. Bugün çok yorgunum, dinlenmek istiyorum dedim. O zaman ben de kalacağım dedi. Ama olmaz, senin okulun var dedim. Ee, ama dedi sen beni o şeyde dernekte karşılamayacaksın bu sefer, ben seninle gelmek istiyorum. Olmaz çocuğum dedim. Senin okula gitmen lazım, benim de bugün dinlenmem lazım. Ama bu arada onlar okuldan çıkınca derneğe geliyorlar. Biz oradan beraber işte evimize gidiyoruz. Bir köyde yaşıyoruz. Bana dedi ki geçenlerde dernekte bir şeyler konuştum, ben onu duydum dedi. Ben de dernekte arkadaşlara biraz duygusal bir anım da herhalde.
Hmm.
Dedim ki arkadaşlar yani dernek çok büyüdü, çok güzel şeyler yapıyoruz. Bunun kalıcı olması lazım. Bunu yavaş yavaş dedim size paylaştırıyorum bu yükü. Çünkü dedim hayatın ne getireceği belli olmaz dedim. Yarın pat diye ölürsem ne olacak dedim.
<laughs> Allah korusun yani.
Allah korusun.
<laughs> Hepsi de Allah korusun dediler ama öylelikle ben o lafı sarf ettim.
<laughs> Allah gecinden versin, evet diyelim.
Fakat bu arada çocuklar gelmiş, fark etmemişim ve benim o sözümü duymuş kızım, küçük kızım ee, ve bir yerlere yazmış kafasında. Tabii ki ben farkında olmadan devam ediyorum ve bunun üzerine bunları konuşuyoruz. Geçen gün hani dernekte demiştin ya dedi. Ne demiştim ki dedim. İşte böyle böyle dedin arkadaşlarına, ya ben ölürsem e, dedin ya dedi. Eğer sen ölürsen dedi ben Atatürk'ün arkadaşı gibi yaparım dedi. Ben dondum kaldım ve e, inanın çok zor tuttum kendimi ağlamamak için. Bahsettiği Kılıç Ali'den bahsediyor.
Kılıç Ali'den bahsediyor, evet.
Evet.
E, ve o kadar çok e, ilginç geldi ki bana, nasıl bir zeka, nasıl bir bağlantı, nasıl bununla onu
Hmm, nasıl bir, evet orada nasıl bir
Evet.
bağdaştırdın.
Bağlantısı da ilginç.
Zaten çok zeki bir çocuk. Kendi kendine öğrendi okumayı yazmayı dört dört buçuk yaşında. E, ve ben ondan sonra ona çok sıkı sarıldım gerçekten ve dedim ki olur mu çocuğum, sen dedim daha büyüyeceksin, araba kullanacaksın, ben arkaya oturacağım. E, biraz vaatlerde bulundum ona. Neyse e, ikna ettik, onu okula gönderdim. Ama bir kilometre sonra aracımız <laughs> bozuldu Mehmet Bey, çok ilginç.
Ya.
<laughs> Ve çocuk geri geldi. <laughs> Ve o günü beraber geçirdik.
Beraber git.
Evet, demek ki
Demek o kadar çok istemiş ki.
<laughs> O kadar çok
evet.
Evet.
Duası kabul olmuş bence.
istemiş ki. <laughs> Aynen ben de öyle dedim Merve
<laughs> Mutlaka dua etmiştir.
Evet. Bir de böyle saf kalpli tarafları da var tabii.
başka.
Yani
Yani çocuklar
E, çok saflar yani bu
çocuklar değil mi?
çok çok
konuda hiç, evet,
Çocuk yani sonuçta.
temizler ve çok e, hakikaten bence insanlığın çocuklardan öğreneceği çok şey var.
temizler.
E, çok etkilendim, gerçekten çok üzüldüm ama onların buldukları o güvenli liman, e, sığındıkları o güvenli ortamda ne kadar çok olmak istediklerini anlıyorsunuz. Ve sizi bir parça daha güçlü kılıyor bence bu duygular böyle eklene eklene eklene. Belki sizi siz yapıyor, belki sizi hakikaten farklı bir dünyaya, alana taşıyor. Biraz önce hani çok zorlukları falan var da dedik ve bunu bilerek insanların sisteme dahil olmalarını istedik ama böyle anlar var ki sizin bundan çok daha zorluklara katlanabilmenizi sağlayan. O anlamda bu duygusal zenginliği ben de öneriyorum, insanlar yaşasınlar.
Kesinlikle.